Kimileri için yeşil bir renkten ibaret değildir. Yeşil denilince akıllarına doğa gelmez. Yeşil onlar için tek bir şeydir: para. Rant uğruna her şeyi satarlar, mahalleleri yıkar, betona boğarlar. İhaleye fesat, helale haram bulaştırırlar. Yandaşa fonlar, vatandaşa dertler bırakırlar. Kasayı boşaltıp cepleri doldururlar. Mücahitlerin değil, müteahhitlerin dostudurlar. Tüm bu manzaranın bir numaralı mimarı Rantçı Belediyecilik gururla sunar.